Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle ideal toprak karışımı nasıl olur onu bir uygulamalı olarak görelim istedim. Ee, tıpkı yemek tarifi veriyormuş gibi <laughs> anlatacağım. Çok basit, çok kolay olacak. Hani büyük büyük ölçülerde hazırlayıp kafanızı karıştırmayacağım. Çok basit olacak. Ee, öncelikle aynı boyda bir kap alıyorsunuz. Bunun gibi. Bu işte dört yüz mililitrelik bir pet bardak. Bununla iki ölçü torf koyuyoruz. Aynı boyda. İki ölçü torfumuzu boşalttık. Ve bir ölçüde e, boncuk strafor kullanıyorum ben. Boncuk strafor tamamen sentetik bir ürün. Böyle göründüğü gibi. E, daha önceleri perlit kullanıyordum. Bunun yerine perlit de aynı ölçüde kullanabilirsiniz. E, benim alerjim olduğu için perlit kullanamıyorum. Onun tozu çok fazla. Bu da aynı görevi görüyor. Boncuk straforumuzu da koyduktan sonra e, böyle kaşığın ucuyla, bunun herhangi bir ölçüsü yok, göz kararı. E, mangal kömürü tozu ekliyorum karışıma. Mangal kömürü tozunun faydası çiçeklerimizi e, mantara karşı koruyor. Yani daha sonradan mantar olduktan sonra ilaçlamaktansa baştan böyle bir miktar mangal kömürü tozu eklerseniz mantara karşı önleminizi almış olursunuz. Özellikle bahar ve yaz aylarında mantar oldukça sık rastlanan bir durum. Havasız ortamlarda da çiçeklerinizin baş belası olabilir. Ellerle ve rüzgarla taşınabildiği için bulaşıcı da aynı zamanda. Böyle küçücük bir önlemle bunun önüne geçebilirsiniz. Her şeyi kattıktan sonra e, top, torfun içerisinde olan bu topakların özellikle böyle güzelce ezilmesi gerekiyor. E, bu az bir miktar olduğu için tabii işte karıştırma kabı ne kullanıyorsanız karıştırma aracıyla bunu yapabilirsiniz ezme işlemini. Ben normalde çok büyük kaplarda hazırlıyorum. E, o zaman tabii ellerle <laughs> girmek zorunda oluyorum. E, torfun, torf karışımının içine. Torf olarak Klasman marka kullanıyorum. Klasman markada e, birkaç seçenek var. Bunlardaki tek fark suyu tutma kapasitesi. O yüzden siz hani hangisi size kolay geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Yoksa içerikleri birbirine neredeyse aynı. İçerik karşılaştırması yapabilirsiniz okuyarak.
E, kullandığım torfun e, kapak resmini de videonun sonuna eklerim. E, dileyenler bundan kullanabilir. Benimki yetmiş litre boyutunda. E, tabii çiçeğinizin bayağı olması gerekiyor bu miktarı kullanabilmeniz için ama e, bazı yerler onu parçalayarak da satıyorlar. O şekilde de güvenilir yerlerden alabilirsiniz. Güvenmediğiniz yerlerden almayın çünkü e, farklı torfu klasman olarak gönderebilirler. Bu biraz ithal torf. E, biraz fiyat olarak yüksek olabiliyor. O yüzden sahtekarlık girebilir işin içine. Güzelce böyle ezdik. Görüyorsunuz. Güzel bir karışım oluştu. Bu ideal e, karışım oranı. E, fitili sulama yapacaksanız bunu birebir ölçü olarak kullanmanız gerekiyor. E, bu normal. Üstten ya da alttan sulama yapıyorsanız ya da yavru ekecekseniz, e, yaprak dikecekseniz bu ölçüyü kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. E, herhangi bir karışımla ilgili sorunuz olursa yorum kısmında e, sorularınızı iletebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.